Merhaba, ben Pantreme, hoş geldin. Şu anda e, vantilatörü kapattım ve terlemeye başladım bile. Ama yapacak bir şey yok. Direneceğim, dayanacağım. E, bu videoda random, yani elime gelen rastgele, mesela şu an bir poşet geldi. Bununla başlayacağım. Ufak tefek sözler, küçük küçük fısıldayacağım. Normal soft spoken tarzı konuşmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Tabi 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 tabi. Tabi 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 tabi. Şu an alnımdan boncuk boncuk akmaya başladı bile. Okay. Patrick, Patrick, Patrick. Patrick, Patrick, hey, it's Patrick, hey. Hey, it's Patrick, hey. Hey, it's Patrick, hey, it's Patrick. Tabi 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 tabi. Tabi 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 tabi. Okay. Tabi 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 tabi. Tabi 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 tabi. Uh, hava gerçekten inanılmaz. Şu anda belki de çektiğim en zor A S M R videosuna şahit, şahitlik ediyorsunuz. Şu anda serin sularda olmayı çok isterdim. Belki de en büyük hayalim bu. İnsanın böyle ruh hali çok çabuk değişebiliyor ya hayatta da. Yani insanoğlu ruh hali e, böyle anlık olarak değişebilecek, çok hızlı değişebilecek bir yaratık.
Gözlerini kapat. Gözlerini kapat, kapat, kapat. Gözlerini kapat, kapat. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Uyumalısın. Gözlerini kapat, uyumalısın. Gözlerini kapat, uyumalısın, uyumalısın, uyumalısın. Gözlerini kapat, uyumalısın, uyumalısın. Uyu artık, uyu artık, uyu artık, uyu artık. Bir bar, bir bar, bir bar, bir bar. Bir bar, bir bar. Bir bar, bir bar. A S M R bir yemek gibi değil mi? Sürekli tüketmek istiyor insan. Sürekli böyle onu tüketmeniz gerekiyor. Onu böyle bir e, ihtiyaç gibi artık geliyor insana. Şahsen benim de öyle. Tabi bazı videolar kendini tekrar tekrar izletebiliyor ama bazen de insan yeni videolar arayabiliyor. Ve belki de sen beni o şekilde buldun, o sayede buldun. Teşekkür ederim. Par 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 par. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat. Par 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 par. Par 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 par. Şaşırdım. Pa, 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 pa. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, rahatla, gözlerini kapat. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat. Şu anda gerçekten tişört üzerime yapıştı. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, rahatla, gözlerini kapat. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, rahatla, gözlerini kapat, rahatla.
Kollarım parlıyor mu? <clears throat> Bak bak bak. Wow. Evet. Biraz da şöyle enerjini alalım. Negatif. Enerjini kaşıklamayacağım bu arada, korkma. Adam yani arkadaş açmış enerji kaşıklıyor ya. Negatif enerji kaşıklamıyor. Hmm, yapıyor bir de Allah. Ben çok sinirleniyorum ben, kusura bakmayın. Rezilsiniz rezil. Okey, gel bakalım şöyle hoppa. Okey, hoppa. Şöyle gel bakalım. Saat dört olmuş. Gel bakalım şöyle. Hoppa. Bir de şuradan alalım. Makas sesi çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum. Hele özellikle bu makasın sesi harika. Of. Bu makasın sesi harika. Bir de buradan. Biraz sana stipple yapalım. O zaman sana biraz stipple yapalım. Stipple, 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 stipple. Ben stipple demeyi daha çok seviyorum ya. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Tetiklendim mi? Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. O zaman double stipple zamanı. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple. Stipple, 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 stipple.
Biraz daha. Biraz soldan. Biraz sağdan. Biraz daha soldan. Biraz daha sağdan. Hoppa. Nasıl, beğendin mi makas sesini? Ne düşünüyorsun? Ben ahşap seslerine bayılıyorum ya. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Evet. O zaman sanki bu makas erkek, bu makas dişi gibi. Bak bu sesi daha tok. Bu daha böyle nar, e, narin nazik. Ay ay ay. Herhalde yani makasa da cinsiyet ayrım yapan ilk insan ben olabilirim. O konuda A P olabilirim yani. Patrim, Patrim, Patrim. Patrim, Patrim, Patrim. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, kapat. Gözlerini kapat, gözlerini kapat. Par, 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 par. Gözlerini kapat, par, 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 par. Gözlerini kapat, par, par, par. Gözlerini kapat, par, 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 par. Gözlerini kapat, bir par, bir par. Gözlerini kapat. Patrim, hey, it's Patrim. Hey, it's Patrim. Hey, it's Patrim. Hey, hey, it's Patrim. Hey. Hey, it's Patrim. Hey, it's Patrim. Hey, it's Patrim, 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 Patrim. Hey, it's Patrim.
Hey, it's Pantreme. Hey, it's Pantreme. Hey, hey, it's Pantreme. Hey, hey, it's Pantreme. Hey, it's Pantreme. Hey, hey, it's Pantreme. Hey, hey, hey. Hey, it's Pantreme. Hey, hey, hey. Hey, it's Pantreme. Hey, it's Pantreme. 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 Bak uçak geçiyor. Pantreme. Hey, it's Pantreme. Hey, it's Pantreme. It's Pantreme. Pantreme, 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 Pantreme. It's Pantreme. It's Pantreme. Pantreme. Pantreme, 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 Pantreme. It's Pantreme, it's Pantreme, it's Pantreme, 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 Pantreme. It's Pantreme, it's Pantreme, it's Pantreme, hey, it's Pantreme, Pantreme, Pantreme. Hey, it's Pantreme, hey. It's Pantreme, hey, it's Pantreme, hey, it's Pantreme, hey, it's Pantreme, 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 Pantreme. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, rahatla, uyumalısın. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat, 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 gözlerini kapat. Ne oluyor be? Gözlerini kapat, gözlerini kapat, gözlerini kapat. Ah, şu köpeklerden artık gına geldi ya. Gözlerini kapat, rahatla, gözlerini kapat. Evet, geldik. En favori ahşap malzemeye. Genelde taraklar benim en favorim oluyor. Ahşap taraklar. Bu şekilde.
O zaman benden bugünlük bu kadar. Kendine iyi bak. Gözlerini kapat ve uyumaya çalış. Eğer uykun gelmediyse ya da uykuya dalamadıysan videoyu tekrar izleyebilirsin. Çok teşekkür ederim bana ayırdığın zaman için. Kendine iyi bak. Ben Patrick, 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 Patrick. Bye bye, görüşürüz.